Tamam. Patron gelip görüşecek sizinle birazdan.
Eyvallah kardeş. Bu iş bence olacak Şule. Patron görüşelim dediğine göre işi verir.
Hmm. Fena da değil mi mekan?
Aynen ya, kovulduğumuz yerden daha iyi oldu kesin. Vay.
Cengiz.
Dilara. Allah Allah. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada kız?
Özlemişim be.
Aynen.
Ay. Hoş geldin. Oğlum, buraya gidecek bir şeyler getir benim misafirlerim.
Falan. Forsa bak. Yakışır. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Aman ne olsun be Cengiz. İş güç aynı.
Aynı olur mu ya? Sen bir eşi atlamışsın baksana. Ha, havalar mavalar.
Yok be. Patron sağ olsun koruyor, kolluyor. Geçinip gidiyoruz.
Ha, iyi. Hadi bakalım darısı bizim başımıza.
Aa, siz burada mısınız artık?
Öyle bir niyetimiz var, bakacağız. Hayırlısı.
E çok güzel. Bundan sonra hep beraberiz desene.
Aynen.
Özledim lan seni.
Cengiz.
Ha.
Bak bir.
Sen gelsene bakayım şöyle. Kızım manyak manyak konuşup adamın asabını bozma. Ne demek olmaz ya, kafayı mı yedin sen?
Olmaz Cengiz. Bu karı senin eski oynaşın değil mi ya? Gözümün içine baka baka sana cilve yapacak. Ben de bir köşede oturacağım, sizi seyredeceğim. Senin böyle bir şey aklın alıyor mu? Ben onun beynini duvara yapıştırırım biliyor musun? Sonra vay gene kovulduk olur. Bence biz buradan ufak ufak volta alalım. Zaten adımız da çıktı. Olmaz burası.
Şule. Bak aklını başına al, kaç tane mekan dolaştık. Sonunda bir yer bulduk. Ona da burun mu kıvıracaksın lan?
Kıvıracağım. Buna burun kıvıracağım.
Şşt, hemşerim.
Gel şuraya. Hah.
Patron sizinle görüşecek.
Tamamdır kardeşim, hemen geliyoruz. Ulan Allah senin cezanı versin be. Git bakalım nereye gidiyorsan.
Hı? Tamam. Kardeşim de doydu. Doydun değil mi Burcuk? Bak benim karnım nasıl şişti. Of. Bakalım senin karnına. Oo, seninki benden daha fazla şişmiş ablacığım. Bak daha bir sürü yemeğimiz var zaten. Acıkınca yeriz yani daha sonra. Şimdi bunları kaldıralım kimse görmeden. Yani yemek saklamak da ayıp ama biz anne babaya oyun yapıyoruz. Bulabilecekler mi oyunu? Hoppala yani bulunca sevinsinler diye. Sürpriz gibi düşün.
Ay. Cengiz gelmedi mi? Gelmesin. Dümbük. Bu ne ya? Bu ne?
Kapının önüne bir tane paket koymuşlar. İçinden yiyecekler çıktı.
Aysel karısı bırakmıştır. Vazife edindi üstüne sizi. Allah'ım millet ne kadar işgüzar ya.
Ama Aysel teyze bizim sevdiğimiz şeyleri bilmez ki.
Beni yorma Melek. Aysel'den başka kim olabilir? Kimsenin şeyinde değiliz ki biz. Ne bundan? Bundan bana da getir. Ben de açım. Bütün gün bir şey yemedim. İşte bulamadım zaten. Ne halt edeceğim bilmiyorum. Pes vallahi. Sakladın ha? Ay bayıldım ya. Aç şu telefonu. Aç hangi cehennemdeysen. Ha sonunda. Kaç saattir arıyorum ya, ulaşamıyorum. Neredesin sen?
Meşgulüm demek ki, bakamıyorum.
Yalanına kıran girsin Cengiz. Lan sen o karıyla mı birliktesin hala?
Sana ne kızım? Sen beni bırakıp gitmedin mi lan? Ha? Onlayım, bunlayım, şunlayım. Sana ne?
Cengiz derlendirme beni. Çabuk buraya gel.
Vay, emriniz olur paşam. Kızım sen bana buyuracak adam mısın lan? Ha? Gelmiyorum. Gelmeyeceğim de. Ne yapacaksın?
Ha, e gelme o zaman. Bundan sonra da hiç gelme. Hangi cehennemdeysen de orada kal, olur mu? İnşallah da o karıyla boğulursunuz.
Vay. Allah Allah ya.
Anne, Hasan hasta. Ateşi mi var bir baksana.
Yoktur ateş falan. Senin elin soğuktur.
Sesleniyorum ama uyanmıyor.
E tamam bırak uyusun çocuk. Ne elliyorsun sen de? Uyuyor işte.
Hasan. Anne nereye?
İş aramaya gidiyorum. Nereye gideceğim?
Kazan ne olacak?
Ne olmuş o sana?
Ateş var. Hasta.
Çocuk dediğin ateşlenir zaten. Allah Allah. Dolapta bir şurup var, ondan ver.
Ya anne.
Ay ne var anne anne?
Ne kadar vereceğim?
Bir kaşık ver işte tamam. Allah Allah.
Kardeşime ben şimdi bir kaşık ilaç vereceğim. Sonra iyileşecek benim kardeşim. Ama bitmiş bu.
Bir çay versene bana da.
Hemen abla.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber
Mihriban'ı biliyor musun?
Biliyordur herhalde, turne murne de yapıyormuş.
kavuşmamız tez olur. Salına da salına da gel.
Ah be kızım. Nereden çıktı bu evlenip gitme işi? İyiydik böyle türkülü, sazlı, sözlü.
Sevdim be Haydar abi. Türkülerden biri de benim bağrımı yaktı işte.
Zaten ben de
Hocam sen ne baktıydın?
İlanı gördüm de e, bayan eleman aranıyormuş.
Haydar abi. Bir bakacağım mı? Eleman için gelmiş abla.
Dön dolaş Yine bana gel.
Buyur bacım.
Salına da salına
Bacım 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 ne bu ya? Herkes burada akraba gibi mi konuşuyor?
Yavrum dön dolaş yine bana.
Neyse. İlanı gördüm de iş arıyorum, tecrübeliyim.
Beyaz
Doldururum masaları yani. İçtiririm de. Ama kons işi, ötesi yok, söyleyeyim onu baştan.
Anladım. <laughs> Yalnız yanlış gelmişsin. Burası pavyon değil, türkü bar. Hem elemanı mutfağa alıyoruz.
Mutfağı mı?
Bir bulaşıkçı, bir mezeci lazım. Eğer elinden geliyorsa.
Yani gelir aslında da...
Ee?
Ya bu ne kadar kötü söylüyor ya. Bunun farkında mısınız? Bunu mu dinliyorsunuz sabahtan beri?
Seni benden alırlar, salına da salına da gel. Haydi yavrum.
Cahildim dünyanın rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım.
Ne diyorsun?
İçli söylüyor kız. Sevdiğim zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Necla iki güne ayrılıyor. Sonra boştayız. Temiz mekandır burası. Sıkıntı olmaz. Müşteri tip belli. Arada bir iki efkarlanan olur. Hepsi o.
Pavyondan sonra huzur evi gibi geldi zaten.
Yalnız haftada altı gece iş var. Çoluk çocuk varsa sıkıntı olmasın.
Yok. Çoluk çocuk var da sıkıntı yok yani. Asıl önemli olan konu şu. Ne kadar para vereceksin?
Bizde hak geçmez. Zaten dükkanın boyu posu belli. Bahşiş orada kutuda. Akşam herkes bölüşür. Yalnız geniş repertuar lazım. Belli ki bu konuda sen tecrübesizsin. Sonra seni zorlamasın.
Yani türkü biliyorum, bilmediğimde öğrenirim, ne olacak? Öğrenilir yani. Oralar sıkıntı değil zaten. Önemli olan olmayacaksa söyle, beni oyalama yani.
İyi. Sen varım diyorsan ben de varım. Yarın sabah gel, Necla'yla çalışın biraz. Eğer aklına yatarsa çık yarın akşam. Deneyelim. Olur mu?
Olur vallahi.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim halelleştim, öptüm sevdim halelleştim. Yanıyorum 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 hele, mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele, acem şalı ince bele.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdilen bıraktın beni, derdilen bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. May oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı ince bele.
Artık bizimlesin ha bacım?
Vallahi artık kovsanız da gitmem. Sevdim bu işi.
Bu gece düet yapsanız ya Haydar abi. Sabahat ablayla Mahsuni gibi. Dağlar duman böyle iyi geçin.
Siz de türkü söyler misiniz Haydar abi?
Ya ben türkü söyleyemem ama arada bir türkü beni söyler. Neyse hadi bakalım Necla, şu senin hesabı kapayalım artık.
Alo.
Oo, lütfettiniz Şule Hanım. Neredesin lan sen?
Buradayım kocacığım, ne oldu?
Niye açılmıyor bu telefon?
Hangi telefon? Şu an konuştuğumuz bu telefon mu niye açılmıyor?
Allah'ım sen sabır ver ya Şule.
Canım.
Kızım ne oluyor sana ya? Böyle kocacığım canım benim.
Bunlar sevgi sözcükleri.
Allah Allah, yedim ben de.
Ay yedim ben de deyince aklıma ne geldi Cengo? Ee, yakınlarda acaba buluşup bir şeyler mi içsek beraber? Ben bir yer gördüm, çok güzeldi mesela, oraya gidebiliriz.
İşsiz kalınca bocaladık tabii yani. Sen de ben de bir saçmaladık ama öyle abartılacak bir durum yok kızım.
Yani?
Yani küslüğe gerek yok diyorum Şule. Neyse uzatmayalım, ben asıl mevzuya geleyim.
Gelelim. Ben de diyorum bayram değil, seyran değil, Cengiz beni niye öpsün?
Vallahi ben seni her türlü havada karada öperim de şimdi burada sırası değil. Neyse. Adana'dan acayip bir teklif aldım bak, çok sağlam bir pavyondan. Hemen atladım üstüne, yarın oradayız.
Ben hiçbir yere gitmiyorum Cengiz.
Niye lan?
Artık burada çalışıyorum.
E pavyon değil ki kızım burası. Ne işin var senin burada ya? Ha?
Hoş geldiniz kardeş. Şule Hanım bizim yeni solistimiz. Ben Haydar. Sen?
Cengiz ben. Kocası.
Memnun oldum Cengiz Bey. Buyur.
Eyvallah.
Oturalım şöyle. Oğlum, çay kap bize.
Ah, gel. Vallahi böyle solist falan söylerken kulağa havalı geliyor ama... getirisi götürüsü ne bir tartmak lazım tabii.
Biz zaten Şule'yle daha önce konuştuk. Yine konuşuruz. Ayda net üç dört bin lira arası gelir olacak. Artı bahşişler. Zaten burada harcayacağı bir şey de yok. Ama olur ya zamanla Şule çok tutuldu. Barın da potansiyeli değişti. O zaman tekrar oturup konuşuruz. Bana müsaade. Beklediğim bir telefon vardı. O gelmiş.
Yani ben kararımı verdim, burada çalışacağım.
Kızım var ya, senin o çalışan, söyleyen ağzına kurban olurum ben. Bak adımın yanına renk vermedim. Şule bu iş çok kıyak. Hemen Adana'ya haber veriyorum, gelemiyoruz diyorum. Ee, beklemesin çocuklar. Hadi Allah'ım çok şükür.